Olduğunu düşünüyorum. Meslek icabı da hastalıklarla yakın ilgim olduğu için. Ee, bu Eurovision virüsü kanınıza girdiği zaman bir defa çıkmıyor. Tedavisi de pek mümkün değil. Ee, üstelik tedavi olan Eurovision hastasını da şimdiye kadar görmedim. Ee, bu hastalıkla yaşamak güzel bir şey. Ee, iki bin beş yılına kadar e, Eurovision şarkı yarışması ülke e, finallerine şarkılar verdik. Kalabilir de, kalmayabilir de, niye finalde değil? İki defa birincilikten sonra bana hala neden şarkı veriyorsun, artık dur, otur oturduğun yerde diyen o kadar çok kimse oldu ki, ama bu bir hobidir. Bu bir e, amatörce başlayan e, bir hobidir. Ve hobinizi yarıda kesmemelisiniz. E, bunu e, bir şekilde yapmam <laughs> gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız, on sekiz yaşını doldurmuşsanız, şarkının sözlerinde ülkenin e, bölücülüğüne, bütünlüğüne aykırı şeyler yoksa e, finale katılırsınız. Üstelik finale katılmanız için çok zor bir şart da yoktur. Evinizde, başucunuzda bir teybinize e, mırıldandığınız bir şarkıyı bile bu yarışmaya gönderebilirsiniz. E, iki bin beş yılında da e, Eurovision şarkı yarışmasına şarkı gönderdik. E, dört tane şarkı, dört yeni şarkı gönderdik. E, bir tane de birkaç sene evvel yapılmış bir şarkımız Rimirimiley vardı. E, finaller yapılmaya yakın zamanda haber geldi. İki şarkınız finalde, Yana Yana'yla e, Rimirimiley. E, Yana Yana'yı finallerde e, Barış Kömürcüoğlu, e, Rimirimiley'i de Gülseren seslendirecekti. Hazırlıklarımızı yaptık. E, çok yoğun geçen çalışma sürecinden sonra finallere hazırlandık. iki bin beş yılında yapılan e, Türkiye Eurovision Şarkı Yarışması finalinde iki şarkımız da yarıştı. Gülseren e, jürinin büyük bir e, bölümünün oyunu da alarak birinci oldu ve ülkeyi temsil etme hakkını kazandı. E, daha yarışmanın yapıldığı ertesi günde hiç beklemediğimiz derecede yoğun tepkilerle, eleştirilerle karşılaştık. E, beni T R T'nin doktoru ilan ettiler. E, jüriye para vermekle, e, rüşvet vermekle suçladılar. E, yakınlarımın, akrabalarımın T R T'de olduğunu söyleyenler oldu.
E, herkes her yerden e, ertesi gün daha, daha biraz vakit bile geçmeden herkes her yerden saldırdı. E, Remirimiley'in manasını soranlar, e, kelimenin etnik kökenini araştıranlar, benim Türk olup olmamam, etnik kökenimin araştırmasına varan eleştiriler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hakkımda gensoru <laughs> önergeleri e, iş çığırından çıktı. Bir yarışma, bir şarkı yarışmasından çok artık vuryansına döndü iş. E, ama ben bunun doksanlı yılların sonunda, iki binli yılların başındaki Türkiye'nin genel sosyolojisine e, bağlıyorum. E, bir ekonomik kriz sonrasında e, vizyonundan uzaklaşmaya veya uzaklaştırmaya çalışan toplumun e, medyaya veya özellikle televizyona mahkumiyetiyle başlayan bir sürecin başlangıcına biz geldik. E, yönlendirmeler iyi yapıldı. Benim telefon numaralarım, şahsi telefon numaralarım televizyonlardan verilmeye başlandı. E, herkes şarkının kötü olduğunu, iğrenç olduğunu söylüyordu. Eleştirilere sonuna kadar açığım. E, fakat kimse neden olduğunu söylemiyordu. Yani şarkı kötü, şunun için. Çünkü şundan dolayı. Hiç kimse sebebini söylemedi. Ve ülkeyi temsil edecek öyle veya böyle bir şarkı olduktan sonra ben e, büyük finale hazırlanma süreci içerisinde şarkıyı yerden yere vuran, şahsiyetimize, ailemize e, dil uzatacak kadar e, yoğun eleştirilerden bir tanesinde bu ülkede yaşayan herhangi bir e, müzis, müzisyenin, müzik adamının, bestecinin, aranjörün e, mikrofona, televizyonlara çıkıp e, bizi yerden yere vuran o eleştiren müzisyenlerden bir tanesinin bile bir telefon açıp ya Erdinç, yapabileceğim bir şey varsa bu şarkıyı şöyle yapalım, böyle daha güzel olur, şu şekilde yönlendirsek daha iyi olmaz mı diye bana bir eleştiri yapmaması da dikkat çekici. E, eleştirenler mutlaka haklı oldukları konu var ama keşke e, ülkeyi temsil edecek şarkı söz konusu olduğu zaman herkes yardım elinde bir yandan uzatsaydı. E, iki bin beş yılında şarkımız Ukrayna'da, Kiev'de yarıştı. otuz dört ülke içinden on üç, on üçüncü sırayı aldık. İstediğimiz sonuç daha iyi olmaktı. Elimizden geleni de yaptığımızı düşünüyorum. Fakat yapılanlar, bu eleştirilerin dozunun kaçması iki bin beş yılındaki Eurovision şarkı yarışmasıyla aramda bir e, acı hatıra olarak kaldı.